Evet, herkese merhabalar. Ben Özgül ve ÖzgüGames kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün telefonla oynadığımız mobil olarak ikinci oyun serimizden, o da İyi Pizza Güzel Pizza. Çok fazla sevilen bir oyun. Ben de çok fazla seviyorum bu arada. Yani birkaç defa izledim. Ama ilk defa sizinle birlikte oynayacağım. İlk videomda bahsetmiştim PUBG oynarken, demiştim ki bilgisayarımda bir sıkıntı çıktı, tamir olmuyor ve birkaç ay sonra tekrardan alabileceğim. O zamana kadar kanalı boş bırakmamak için mobile oyunlarla bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayalım. Ve hemen başlayalım isterseniz birinci günle. Bakalım nasıl bir şey. Dediğim gibi birkaç defa izlemiştim. Yeni bir pizzacıma hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet, gayet farkındayım amca. Sen kimsin? Emin misin? Pasta süslemiyoruz bu arada. Pizza işi bu. Evet biliyorum. Harika. Ama benimkinden iyi değil tabii. Asla bir usta fırıncı olamayacaksın. Emin misin canım? Cennetten bahsediyoruz bu arada. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer 6 dilime bölerseniz harika olur. Tamam. Adam peynirli pizza istiyor. 6 dilime bölersek harika olurmuş. Sadece peynirli pizza istiyor. Sos bir şey dedim mi bilmiyorum ama. Bu arada oyunu açmadan önce bir göz attığım için yani şöyle yap şöyle yap denen eğitim yok. Hani ilk girdiğimizde diyor ya, hani şöyle yap böyle yap filan fistan. <laughs> Sosu böyle koy. Yani böyle bir şey demiyor şu an bize. Çünkü birkaç dakika bakmıştım o yüzden. Sonra tekrar tüm verileri tam konuşurken <laughs> ortadan pizzayı kestim. Ne kadar saçma oldu. Aman öf. İşte o yüzden yok yani şu an. <clears throat> Peki. Hatta ilk başta o amca geliyor filan. O sahneyi de geçmişler. Neyse. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamur hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Abla evde hamur aç fırına at. Niye geliyorsun pizzacıya para veriyorsun? Bu abla da bir tuhaf. Sadece direkt fırına hamur istiyor. Ekmek ye o zaman. <laughs> Aynı şey değil mi? Neyse. Kaç dilim istiyor? Kesmek de istemiyor. Bu abla gerçekten sadece ekmek yemek istiyor. Bence yanlış yere geldi.
Bu pizzayla bir bütün olmuş. Harika. Selam, bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Tamam. Hemen peynirli pizzamızı yapıştıralım sana. Yani peynirli pizzada sos olmaz mı? Olur. Olmaz deseydi yapardık. Neyse. Oy. Niye olmadı? Şunu hızlandırmak da paralı gençler. <laughs> Ya da şey yapman gerekiyor. Satın alman gerekiyor. Biraz ilerletip şu parayla 52.39 yazıyor ya. Tamam, kesiyoruz. Merak etme. Satın almamız gerekiyor ama o da işte zaman biraz gelişmemiz lazım. Sen nasıl bir güzelliksin? Ay canım, biliyorum. <laughs> Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Peki. Neymiş? Sevgili fırıncı. Dünya Pizza Derneği. DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle Dünya Pizza Derneği. Sağ ol kanka. Neymiş bakalım. Hikaye. Bu şu an hikayemiz. Şu an yaptığımız hikaye. Neyse. Bu başarılarımız galiba. Bak varmış bir başarımız. Hepsini al diyelim. <clears throat> Sponsor. Video izleyemem canım. Şu an zaten bir oyundayım. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Sağ ol kanka. Hadi görüşürüz. Şimdi uyuyoruz, uyanıyoruz ve ikinci gün büyük ihtimal. Ne kadar kazandık? 14 dolar. Mükemmel. Ücretsiz bir şekilde sucuklu pizzayı açtık. Dekorasyonlar falan fistan, üf, gerek yok. Gerek yok, o kadar param yok zaten. Pizza News Network. Pizzeriyanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız? Ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde 4 malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. Bizden bahsediyor canım, sağ ol. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Sağ ol canım. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Bir bitirişçi. Başladık. Görevlerimiz filan. Tamam, alalım. Görev yapmışız. Hepsini al. Sağ ol. Başlıyoruz. Günaydın. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Peki, yani bir sucuklu pizza lütfen. 6 dilime bölebilirsin. Bir daha diyelim. Peki, peynirli sucuklar ve sos istiyorum.
Adam bildiğin genel sucuklu pizza istiyor canım. Genelde ne diye soruyorum. Çünkü bazen ne istediklerini tam anlamıyorum yani. Tamam hadi git. Şu döşemek de çok sinirim bozuyor. Bu arada onun da bir şeyi var ama. Onu da alırız ya. Biraz gelişelim. 6 dilim istedi değil mi bu amca? Evet. 1, 2, 3. Gönder. Geliyor beyefendi, buyurun. Hayatım bu pizza ile değişecek. Sağ ol. Bu kadar lezzetli yaptığını bilmiyordum ayol. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Okey. Sossuz direkt peynirli pizza istiyor. Bol peynirli. Al amca sana bol peynirli bir pizza. Gidiyor fırına. Dilim fark etmiyor. 4 dilim yap geç bunu ya. Zaman kaybedemem. Çünkü şurada mutluluk şeyi de var. Görüyorsunuz değil mi? 92-91 falan diyor. Dumps. Yap geç. Umurumda değil şu an. Oo, bayağı iyi. Sağ ol. Oo, bayağı iyi. Selam, bana bir pizza lütfen. Tamam da nasıl? Doğru, aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos, peynir ve sucuk. Sağ ol canım. Aşık mıyım neyim? O yaştan sonra ne aşık diyeceğim. Sonra ben linçleneceğim. Aşkın yaşı mı olur? Bir dakika, bu bize <laughs> de konuşurken uyutuyor. Ay uyutuyorum. Unutuyorum. Çok güzel sucuk döşerim. Baban da mı sucuk döşeyicisiydi? Neyse. Şu fırın da azıcık hızlansa para istiyor ya benden. Yok benim param. Fakirim ben. Bölmekle ilgili bir şey söylemedi galiba. Altı dilimi bölelim geçelim şunu ya. Buyurun aşık bayan. Leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim tatlım. Rica ederim. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Hayır. Ben de düşünemiyorum. 6 dilimli lütfen. Okey. Direkt normal, bu da soslu şeyli. Sucuklu pizza istiyor. Hemen hazırlıyoruz. Çap çap yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hızlı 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 hızlı. Mutluluk şeyimiz gitmesin. 90 oldu. Şu fırın zaten pişiresi ya, o bayağı düşüyor ya. Bir şeyler gelmiş. Ünlem işaretleri falan var şu sağ üst köşede. Yani bana göre sağ, size göre neresi bilmiyorum. 6 dilim dedi herhalde bu manyak kadın. Hatırlamıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok.
Artık. Bu pizza benim gül goncam. Peki dur. Görev bitirmişiz. Onları bir alalım. Sonra şuradan bir şeyler. Ay üf, kusura bakmayın yine motor geçiyor. Bizim mahallede motor eksik olmaz. Bu ne? İstemiyorum. Bu ne? İstemem. Sossuz sucuklu. Peynir. Daha açık nasıl söyleyeyim? Sucuk ve peynir. Sos mu? Yok. Peyniri söylememiştin ya hani. Değişik kadın. Sadece peynir istiyor, bir de sucuk istiyor. Hemen peynir yapalım. Şöyle döşüyoruz sucukları. Hops. Hops. Evet, gönderelim fırına. Haydi fırın be. Haydi külüstür be. Çalış be. Emektarım benim. Dilimi söyledi mi? Söylemedi. Ay dışarıdan çocuk sesleri, araba sesleri. Of. Hasta hasta bir şey yetiştirmeye çalışıyorum. Evet. İkinci günde bitmişti. Üçüncü günle devam ediyoruz. <clears throat> Pardon. Minik bir ara vermek zorunda kaldım. Neden? Çünkü çok sevdiğim, barınaktan da yeni sahiplendiğim, hatta YouTube'da da birçok shorts'ta görebilirsiniz benim shorts'larda. Sarı bir minik yavruyu, yavru köpek vefat etti. Saat 8-9 civarlarında, yani bir iki saat önce ben video çekerken fark ettim. Ses geldi. Neden? Kendisi ölümcül bir hastalığa yakalanmıştı. Bayağı tedaviler falan yapmaya çalıştık. Elimizden geleni yaptık ama minik kalbi daha fazla kaldıramadı. O yüzden birkaç saat ara vermek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Yani bu saatten sonra video da çok fazla <laughs> hani gülemezsem, şey yapamazsam tekrardan yine kusura bakmayın. Ama birkaç kişiye söz verdim. O yüzden bu videoya devam edeceğim. Çok uzatmayayım. Devam edelim isterseniz. Tekrar geldi bizim haberler.
Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetmiş. Sponsorumuz Alicante'nin Pizza Riyası'ndan 5000 malzeme bizden birini deneyin ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz karar veremedik de. Bu bizim düşmanımız olan. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Devam edelim. Şeylerimizi yapalım. Dur, görevlerimizi falan alalım. Peki kapatalım. Başarılar yok. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? 6 dilim iyi olur. Okey. Yarı peynirli, yarı sucuklu dedi. Sosumuzu yayıyoruz. Hızlı bir şekilde. Şu şekilde yarısına peynir koyalım. Yarısına sucuk. Okey. Bunu alalım. Hadi be fırın. Azıcık hızlı ya. Azıcık hızlı. Lütfen. Tamam. 6 dilim istedi yine. 1, şöyle 2, şöyle 3. Gönder. Dedem buyur. Teşekkürler yavrum. Sağ ol dedem. Evet. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peynir unutma lütfen. Kesmeye gerek yok. Okey. Et dediği zaten sucuk. Sos ve peynir de istiyor. Bildiğin sucuklu pizza istiyor bizimki. Bu kadar uzatmayla galuga yapmaya ne gerek var? Şöyle döşe. Şu döşeme işini gerçekten hiç sevmiyorum ya. Hadi be fırın. Hadi be fırın. Yeni model fırınlardan lazım bize. Kesmeye gerek yok demiş. Direkt yapıştır. Buyur. Keşke bu pizza hiç bitmese. Bitsin sen gel yine al. Sıkıntı yok yani, para kazanırız. Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Peki üzerine yeterince peynir koyduğundan emin ol ve sosu unutma. 6 dilime böl lütfen. Okey. Bu ne demek? Bence var ya işe yarıyor gerçekten. Sosu unutma demiş. Bak ben şimdi sosu bilerek yani koymayacaktım. Direkt peynirli dediği için mesela. Gerçekten ne diye sormak işe yarıyor. Ay üf. Şunu da alamadım bir türlü. Ay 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 ay.
Hadi kızım. Hadi Katya. Katya olsun. Bu fırının adı. Salak mısın? Ha, o Cemile'yi değil miydi ya? <laughs> Replik karıştı ya. Koy bakalım. Bu arada siz neli pizza seviyorsunuz? Ben karışık seviyorum. Mantar, sucuk, sosis, ne bileyim peynir filan. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Ne? Sadece sucuk, peynire ve sosa gerek yok. Okey. Hiçbir şey istemiyor. Sucuklu ekmek istiyor bu. Yani neden bunu yapıyorsun? Tavaya sucuğu dilimle. Ekmeği ban. Ye amca. Niye geliyorsun? Bir ton para veriyorum mesela gelip pizzacıya. Deme. Ne gereksiz iş. O da hamur, bu da hamur. Hadi lan. Azıcık hızlı. Azıcık hızlı. Hadi bakalım keselim. Çıps. Hazır. Yapıştır amca. Vay vay vay. Sağ ol. İyi gidiyoruz ha, mutluluk seviyelerimiz falan iyi. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. 4 dilime böl lütfen. Ne? Hangi tarafta olduğunu önemi yok. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli olsun yeter. Tamam. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli olacak. Sosu yapıştırıyoruz. Tamam mı? Yine yarısını sucuklu, yarısını peynirli. Şöyle iyi. Çok yarısı olmasa da yine yarısı. Sıkıntı yok. Bunu yapıştır. Biraz yarıyı geçik %75 peynirli olmuş olabilir. İdare et ablam. Bizim aşçının eli biraz yamuk. Keselim. 4 dilim istedi bizden. Ne kadar büyük bir dilim ya. 6 dilim bence çok daha iyi olabilirdi de neyse, ay vermedik. Heh. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. O zaman git başkasından al. Yeri loş. Za. Pizzanızın za'sı sucuklu pizza. Peynirli, sucuk ve sos bu kadar. Hayır, geldin ve dükkanıma za dedin. Yani ne anlayabileyim? Dağ adamı falan mısın? Sinirimi bozdu ya. Za diyor bana. Zamanımı kaybettiriyorsunuz. Hayır, sucuklu normal pizza istiyorum desen getireceğim zaten. Salak salak za, zu, ha, hu. Hangi <laughs> çağda yaşıyoruz ya? Yallahım ya, taş devri sanki. Bak işte mutluluk puanı düşüyor böyle olunca. Ay.
Böl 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 ablam hızlıca. Yapıştır. Yapıştır. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Sağ ol. Diye konuşuyor bir de, sinir ettim. Lütfen çok içim. Tabii ki de yardım ederim. Ne olursa diyor. Her şeyle yapacağım sana, merak etme. Açın halinden anlarız biz. Biz de yaşadık yokluk. Hemen yapıştır. Yapıştır peyniri. Biz de yaşadık. Hemen sucuk. Oh. Bol sucuk. Bu yüzden zarara girmiş olmam hiç umurumda değil. Ortaya da koy bir tane. <laughs> Önemli olan bir insanı mutlu etmek değil mi? Tebessüm en güzel şeydir. <laughs> Hediyedir. Ne bileyim. İşte bir şeyler demeye çalışıyoruz biz de. Yapalım. Yapıştır. Önemli değil ya. Ay. Bugünün de sonuna geldik. Üçüncü günün sonuna geldik. Ne kadar kazanmışız? 31 bin, ay 31 dolar. Büyük ihtimal son pizzayı hani bedavaya yapmasaydık, sosis de açılmış bu arada, daha fazla kar edebilirdik. Masaları müşteri gelme oranını arttırıyormuş bak. Malzeme rehberini her zaman gör diyor. Seviyesi A. Daha yavaş mutluluk seviyesi, pizza doğruluğuna %5 katkı. Aa, çok iyi bir şey. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi bir şey. 25 elmasımız var. Otomatik olarak pizzayı kesmesi bize çok hızlı bir zaman kazandırabilir. Mesela. Ama yani 25 elması da kaybetmek bence kessin ya. Kesici tuttum kardeş ben. Ama şeyi almayacağım. Neyi alacağım biliyor musunuz onun yerine? Şu mutluluk halini yükseltmek için bu 123'ü 250'ye yükseltmem gerekiyor. Şu an alamıyorum mesela. Para gerekiyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, bu haberi de izleyelim zaten. Bölümümüz yeterince uzadı ve dediğim gibi hani benim de bir kaybım var. O yüzden <laughs> çok uzatmayalım. Bu haberi de zaten diğer bölümde izlemeye devam ederiz. Umarım videomu sevmişsinizdir. Ben çok seviyorum bu oyunu zaten. Siz de seversiniz diye düşünüyorum. Birlikte oynadığımız için çok mutluyum. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bildirim çanını açarsanız videolarda daha hızlı bir şekilde buluşabiliriz.
Dediğim gibi iyi kalın, mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.